Laya'dan herkese selam. Bugünkü konumuz neden serbest bırakmalıyız? 20'li yaşlardaki coşkumuzla 40'lı yaşlardaki ön yargımız bilirsiniz birbirini tutmaz ve iki kişinin beklenti alanı farklı çalışır. Her yaşanan olumsuz deneyim bir sonraki deneyimin beklenti alanını oluşturur ve bu durumda insan yeni bir başlangıç yapsa da geçmişin bir tekrarını yaşayabilir. Birisine güvenmek, inanmak için başlangıçta büyük bir coşku taşırken yaşımız ilerledikçe ve insanlar bizim güvenimizi sarstıkça gerçekten beklenti alanımızın olduğu şekilde yaratır. Geçtiğimiz haftalarda 20'li yaşlarda bir kızcağız benden seans aldı ve seansta benden istediği giden sevgiliyi geri getirmek. Bu konuda bana çok müracaat ediyorsunuz. Parçasını geri almak ve yıldız yükseltmek yazılarımdan dolayı ve bu tekniklerin işe yaramasından dolayı giden sevgililerin geri geldiğinin farkındayım ama amaç bu değil. Amaç sizi tekrar kendinize getirmek. Bu tarz çalışmalarda karşı tarafa bir işlem yaptırmak, onun iradesine hükmetmeye çalışmak daha alt bilinç düzeyine ait çalışmadır. Sizin kendinizi değiştirip dönüştürmeniz ise yüksek bir bilince sahip olduğunuzu gösterir. Bana bu konuyla geldiğinizde genellikle şöyle söylüyorum. Ben bir frekans çalışması yapıp senin yıldızını yükselteceğim ama sonuçta ne olacak ben de bilmiyorum. Yani karşı tarafın iradesine hükmetmek yerine bana gelen kişinin yıldızını yükseltmeyi tercih ediyorum. Kişiyi geri getirmek için bazı koşullar var. Kendi özünüze dönüp ona kaptırdığınız ruh parçanızı geri alırken yıldızınızı yükseltmek. Ancak bu koşullarda sadece giden kişi değil, bütün dünya kıbleyi size çevirebilir. Anlatmak istediğim ise iki farklı vaka. 20'li yaşlardaki danışanıma dedim ki, tamam ben sana bir yıldız yükseltme çalışması yapacağım. Ama bu kişi gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Serbest bırakacaksın. Hatta benim bu çalışmayı yaptığımı bile unutacaksın. Ben böyle bir çalışma yapmadım farz et. 20'li yaşlardaki danışanım bunu uygularken kolayca ve bana dün şu mesajı atarken Demet Hanım, hayatım inanılmaz iyi gidiyor. Hayatıma hesapta olmayan bir aşk girdi. Böyle bir aşk nasıl olabilir? Enerjim neden bu kadar yüksek? Ekran görüntüsünü paylaşırım. 20'li yaşlardaki danışan hızlıca enerjiyi dönüştürebilirken 40'lı yaşlardaki danışanlarım ise o kısır döngüye o kadar inanmış oluyor ki oradan uzun süre çıkamıyor. Peki hayal kırıklıklarının bizi bu kadar ele geçirmemesi için ne yapmamız lazım? Biz de hızlı sonuç istiyoruz. 20'li yaşlarda değiliz diyebilirsiniz. Olarak burada ihtiyacınız olan şey sorgulamadan, teslim olarak, serbest bırakarak, akışı bölmeyerek, zihinle ayrıştırmayarak, parçalarını deşmeyerek yolculuğa teslim olmak. Enerjilerin çalışması için ihtiyacımız olan en önemli şeyi söylüyorum.
Buna izin vermeniz. Öyleyse geçmişin hipnozundan kurtulmak için işte size bir sebep daha. Demek ki enerjilerin çalışması için geçmişe bu kadar güç vermemeliyiz. Hiç serbest bırakanla bırakmayan bir olur mu diyerek videoma burada son veriyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.